Herkese selamlar millet, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video göreceksiniz. Herkese iyi seyirler.
That boy's music is fuego.
Evet arkadaşlar, dikkatli arkadaşlar fark ettiler videonun. Bu arada buradaki tüm arkadaşlara selam olsun. Herkese selam olsun. İsim söylemeyeceğim. Şöyle isimleri görüyorsunuz. Adamsınız gençler. Videonun başında dikkatli arkadaşlar fark ettiler. İsmimin başında bir şey yazıyordu gencolar. Bak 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 bak. Karizmayı kes. Karizmaya fokus. Karizmaya fokus. İsmimin üstünde YouTuber yazıyor arkadaşlar. Hira Network YouTuber tagı aldık. Bu arada sunucunun IP adresi, sitesi ve Discord'u açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. YouTuber tagı aldım. Gireyim biraz oynayayım dedim. Hem YouTuber tagı aldığımı sizlere duyurayım diye. Hem de şey yapayım diye. İşte Skyblock biraz oynayalım diye böyle bir video çekeyim dedim. Umarım güzel video olur. Tekrardan herkese iyi seyirler. Evet gençler, şimdi şöyle biraz spawn zaten önceki videoda biraz bahsetmiştim buralardan. Şöyle adamıza gideceğiz biraz. Şöyle bir adamıza gelelim. Arkadaşlar adaya ilk videodan buraya ne fark etti? Şöyle fly'ımızı açalım da arkadaşlar. İlk videodan bu yana adada biraz bir şeyler fark ettim. Ya tam ilk videoda durumunu hatırlamıyorum da çok yeniydi ilk videoda. Şöyle arkadaşlar adaya jeneratörleri buraya taşıdık. İşte biraz düzene soktuk diyelim. Kumarhanemiz burası. Kumarhaneyi bu videoda sizlere göstereceğim. Burada çiftçimiz var arkadaşlar. Burada mob farmı yapılıyor daha henüz. Altta da farmlarımız zaten. Onları da şöyle bir kısa bir göstereyim. Şöyle, kaktüs farmı bildiğinizde yapmıştık. Sulu buzlu falan. İlk videoya yorumlar geldi arkadaşlar. Dediler ki sulu buzlu sistemi yapmanıza gerek yok. Hani sunucuda farmer var. Otomatikman topluyor. Çit de koymanıza gerek yok falan. Kırdık. Biz de kırmakla uğraştık bayağı bir. Şu ortası tamamen boşa gitti. Bunları tamamen kıracağız işte. Yine buraya işte full kaktüs farmı yapmaya devam ediyoruz. İkinci kata başladık. Bu tarafa da buğday farmını çakacağız arkadaşlar. Buğday farmı da tamamen otomatik bir şekilde tohumu ekiyorsunuz. Sonrasında işte farmer topluyor ve tekrar ekiyor otomatikman yerine. Burası kaktüs. Tamam, buralara farm yapacağız yani. Yavaş yavaş yapıyoruz. Şöyle adamıza gelelim. Kumarhaneyi göstereyim size. İlk videoda bahsetmiştim. Demiştim hani eğer bu videoya güzel bir beğeni gelirse kumarhaneyi sizlere göstereceğim. Kumarhanemiz de arkadaşlar böyle. Şimdi olayı tamamen şu. Olayı da buradan anlatayım. Size gelip oynayabilirsiniz. İki bilet bir tanesini seçip alıyorsunuz arkadaşlar. Normal bilet veya VIP bilet. Bir arkadaş bilet aldı herhalde. Bir kontrol et. Tamam, oynat sen arkadaşı. Arkadaşlar iki biletten bir tanesini alıyorsunuz. VIP bilet veya normal bilet. Normal bilette kazanırsanız paranızın iki katı size geri veriliyor. VIP bilet kazanırsanız paranızın 4 katı size veriliyor. Yani VIP bilet 25.000, 100.000 alıyorsunuz kazanırsanız. Normalde 10.000, 20.000 alıyorsunuz kazanırsanız.
Oynama şu şekilde. Ben bilet alıyorum buradan sağ tıklayıp geliyorum Bedirhan'a, atıyorum bileti veya Bedirhan'a burada kim varsa işte kim oynatıyorsa o an atıyorum bileti. Aynen bu Gamer Acar'ın yaptığı gibi. Sonra Bedirhan kemik tozunu böyle basıyor. Eğer kemik tozunu bastığında çiçek çıkarsa siz kazanıyorsunuz. Böyle çiçek çıkmazsa ise biz yani biletiniz boşa gitmiş oluyor gibi bir şey. Biraz şans isteyen bir şey arkadaşlar. Tamamen şans. Mesela ver, at Bedirhan kemik tozlarını. Mesela bak şöyle bak. Basıyorsunuz arkadaşlar. Ya burada oynatan arkadaş basıyor. Oha, hiç çıkmadı lan şansa. Bak çıktı mesela, anladınız mı? Bak böyle basıyorsunuz. Neyse sen arkadaş oynat Bedirhan. Arkadaş bir tane daha bilet attı. Attım yere. Koş, eşyalar silinecek, koş. İşte arkadaşlar böyle burada oynatıyoruz. Bedirhan oynatıyor. Genelde Bedirhan oynatıyor. Biz de oluyoruz bazen. Gelip siz de oynayabilirsiniz. Onun dışında buraya mob farmı yapıyoruz da sanırım şu an çalışmıyor. Şöyle bir kontrol edelim. Sistem şu şekilde arkadaşlar. İçerisi böyle. Ha, burada yaratık doğmuş. Mesela bak burada yaratıklar doğuyor. Arkadaşlar gelip buraya düşüp canları az kalıyor veya ölüyorlar. Ve sonrasında bir şey yapıyoruz. Bak arkadaş düştü mesela oraya, direkt öldü. Direkt öldüğü için de bizim çiftçimiz tabii, bekle durun onu da göstereyim. Ya çiftçinin özelliği de var. Topladığı itemleri size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın çiftçi. Şöyle menüsü var işte. Yükseltme var. Biz yükselttik. Ayarlar var ve envanter var. Envantere geliyorsunuz. Bakın bu itemlerin hepsini adada yere düştüğü zaman topluyor. Mesela işte 700 tane çürük zombi eti olmuş mesela. Bizim işte şeyde 3 tane balık olmuş. %39 tane gold nugget. Kaktüs 13.000 tane. Kaktüs farmımız var ya aşağıda. Ondan dolayı o sürekli aktif çalışıyor. 31 tane barut mesela. İşte burada böyle birikiyor arkadaşlar. Sonra buradan toplu olarak satabiliyorsunuz veya tek tek de satabiliyorsunuz. 2200 buğday falan derken burada birikiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Topluyor bu her şeyi otomatikman. Sizin uğraşmanıza gerekmiyor. Yani benim tavsiyem bunu alın ve direkt işte farmdır bilmem nedir yapın. Bu mob spawner'ını mob spawner diyorum. Mob farmını bayağı büyüteceğiz biz zaten. Şu an daha başlangıç seviyesinde. Onun dışında ekstra bir şey yok arkadaşlar. Şöyle adamızda ufak bir gösterdik. Bu videonun asıl amacı sizlere YouTuber tagı aldığımı göstermek. Şöyle gördüğünüz üzere. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. YouTuber tagı sizler sayesinde aldım tabii. Yani sizlerin abone olması, destek olması sayesinde. Cansınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.